Milletvekili de oyunuza talibiz inşallah.
İnşallah. Allah razı olsun. Sağ ol teyzeciğim. Kolay gelsin.
Ey maşallah. Konuş.
Herkesi bekliyoruz. Allah'a emanet. Sağ ol.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hadi Allah'a emanet. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Milletvekili de Muhammed Aydoğar'ı desteklersek
Hayırlı işler. Sağ olasın abi, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz abi.
fark etmez, tamam mı?
Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hadi Allah'a emanet olun. Sağ olasın, sağ olasın.
Sağ olun.
Milletvekili adayımız Yeniden Refah Partisi Muhammed Aydoğar. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan milletvekili bizi destekleyin inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Tamam mı?
Vedat abicim kolay gelsin.
Hadi selamünaleyküm.
Hayırlı işler olsun kardeşim.
Seviyorsun değil mi?
Allah razı olsun. Biz de sizleri seviyoruz.
Allah razı olsun. Lideri seviyor mu? Evet, sağ olasın, sağ olasın.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Ki burayı destekleyecek.
İnşallah, inşallah bizi mahcup etmeyin inşallah.
İnşallah.
O benim elimde olsa Kahramanoğlu'nu keseceğim.
Seçim çalışmaları için Elbistan ilçemize geldik. Elhamdülillah Elbistan ilçemiz, Elbistan halkımız bizleri bağrına bastı ve esnafımızı ziyaret ediyoruz. Elbistan halini ziyaret ettik ilk başta. Şimdi de Elbistan pazarını ziyaret ediyoruz. Bugün Elbistan'ın pazarı olması hasebiyle Elbistan pazarına geldik. Elhamdülillah insanımız bizlerde bir Erbakan kokusu olduğunu ve genel başkanımızın kendileri için mücadele ettiğini, kendilerine faydalı olacağını, Milli Görüşün mecliste olması gerektiğini ifade ediyor bizlere. Elbistan halkı bizleri bağrına bastı. Biz de Elbistan halkıyla bu vesileyle kucaklaşma imkanımız oldu. Bugünkü çalışmamız Elbistan ve Elbistan bölgesinde olacaktır. İnşallah yeniden refah rüzgarını, milli görüşü tekrardan meclise girdireceğiz ve eski milli görüşçülerin yapmış olduğu çalışmaların bir ucundan bizler de tutup Elbistan'ımızı, Kahramanmaraş'ımızı ve tüm Türkiye'yi daha ileriye götürmek için mücadele edeceğiz inşallah.